Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Cuma geceniz mübarek olsun inşallah. Hayırlı cumalar arkadaşlar şimdiden. Allah'ım ibadetlerimizi kabul eylesin inşallah arkadaşlar. İbadetlerimiz, gecemiz hayırlı olsun inşallah. Evet. Kanalımız arkadaşlar <clears throat> bir yıl aradan sonra para kazanmaya aktifleşmiştir arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir yıl içerisinde gerçekten bu duruma gelmek çok güzel arkadaşlar. Allah razı olsun herkesten. Desteğin için sağ olun. İnşallah isteyen arkadaşlarımız da, bunu dileyen arkadaşlarımız da bu muradına erer arkadaşlar inşallah. Bu başarıya erer diyelim. Evet, hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. <clears throat> Evet, son güncellemelerle arkadaşlar GFS üzerinden önümüzdeki yaklaşık bir 12-13 günün havasına inşallah bir sıcaklık bakın durumdan bakalım arkadaşlar ilk başta. Evet, bugün biraz soğuktu arkadaşlar. Bugün soğuk devam ediyordu fakat yarından itibaren arkadaşlar ısınıyoruz inşallah. Hafta sonu da arkadaşlar inşallah daha da ılık görüyorsunuz Türkiye üzerinde. Hani Avrupa'da kuvvetli bir soğuk hava sistemi var fakat Türkiye'de de bunun dönüşüyle evvelallah arkadaşlar sıcak hava arkadaşlar Afrika üzerinden görüyorsunuz. Sıcak hava hareket ediyor arkadaşlar ve hafta sonu baya baya inşallah ısınıyoruz arkadaşlar. İç kesimlerde Karadeniz'de dair sıcaklık 20-25 dereceler çıkabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni haftayla da inşallah bu sıcak hava devam ediyor. Ardından soğuk havanın girişi var fakat soğuk hava çok daha şu anda kuvvetli görünmüyor. Marmara'da kuvvetli görünüyor fakat hani çabuk geçen bir soğuk hava arkadaşlar. Ardından bir dalga daha görünüyor. O da yine Marmara üzerinde görünüyor arkadaşlar. Bunlar çok kuvvetli olmayan dalgalar fakat birçok kesime kar olabilir arkadaşlar. Evet, şu anda arkadaşlar ayın 5'inden sonra çok kuvvetli bir soğuk gösteriyor. Gerçekten bu soğuk hava bize gelirse inşallah arkadaşlar beklediğimiz kar yağışlarını bayağı bir erken alabiliriz.
Görüyorsunuz şu anda ilk başta bir sıcak hava arkadaşlar. Ardından lodos ve ardından 3 tane soğuk hava dalgası ve ayın 5'inden sonra gelen şu anda çok kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Değişim olabilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü bir hafta sonrasından pek tutarlı olmuyor arkadaşlar. Ama yine de bekleyin derim inşallah. Böyle gelirse birçok bölgemizde kar olabilir arkadaşlar. Evet, şöyle bir yağış durumumuza da bakalım arkadaşlar. Hemen kısaca geçelim Avrupa üzerinden gelen sistemleri arkadaşlar. Şöyle bakalım inşallah. Evet, soğuk havayı görüyorsunuz arkadaşlar. Mor renkleri, koyu mor renkler arkadaşlar soğuğun gücünü gösteriyor evvelallah. Evet, şöyle Türkiye'ye yakından bakalım arkadaşlar inşallah. Evet, yarın arkadaşlar yeni bir yağışlı hava sistemi inşallah geliyor arkadaşlar Marmara'ya. Marmara'da gök gürültülü yağışlar görülebilir arkadaşlar. Hemen ardından ise Cumartesi İç Anadolu'ya yayılması bekleniyor arkadaşlar bu yağışların. Pazar günü yine İç Anadolu'da bekleniyor arkadaşlar. Pazartesi yeni bir sistem inşallah geliyor. Salı, çarşamba arkadaşlar kar göstermiş fakat hani bu çok değişebilir arkadaşlar. Şu anda iki modelde de görünüyor inşallah. Birçok bölgemize, Karadeniz'in çoğunu arkadaşlar iç kesimlerine, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in yükseklerine arkadaşlar aralığın birinde inşallah kar gösteriyor. Ardından kuvvetli bir soğuk var fakat bu sistem etkisini kaybediyor arkadaşlar. İnşallah havalarımız tekrar açması bekleniyor. 3 Aralık'ta böyle bir görüntü var arkadaşlar. Batıdan inşallah yeni sistem geliyor. 4 Aralık'ta daha da kuvvetleniyor arkadaşlar inşallah. 5 Aralık'ta yeni iş arkadaşlar da önceden bahsettiğimiz, günlerdir bahsettiğimiz soğuk havanın etkisiyle arkadaşlar birçok bölgemizde inşallah kar yağışı bekleniyor. Demiştik hani ayın 10'una kadar kuvvetli dalgalar inşallah geliyor arkadaşlar. İşte bir tanesi de ayın 5'inde inşallah birçok bölgemize kar olabilir arkadaşlar. İstanbul'da beklenmiyor şu anda. Değişebilir inşallah arkadaşlar. <clears throat> Evet, ayın 6'sında arkadaşlar <clears throat> Durumumuz böyleydi arkadaşlar. Beyaz renk kar bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Evet, Batı Karadeniz'in yüksekleri arkadaşlar kar inşallah ayın 7'sinde devam ediyor. Evet, GFS'ye göre arkadaşlar ayın sonunda bayağı bir kuvvetli, yani ayın sonunda demeyeyim de 10'unda. Evet, 10'unda İstanbul'a bile kar gösteriyor arkadaşlar. Tabii şunu da söyleyeyim arkadaşlar, GFS tutarlılığı az bir model fakat hani uzun vadede yine biraz tutarlı olabiliyor. Ama sıcaklık bakımından çok fazla gösteriyor. Yani sıcağı da soğuğu da çok yüksek gösterdiği için kar durumu pek kesin olamayabilir arkadaşlar. Yani kesin değil zaten de net. Yani ihtimali çok net olmayabilir arkadaşlar. Evet, ardından ayın 10'undan sonra arkadaşlar havanın tamamen açması bekleniyor. Çok kuvvetli bir ayaz ihtimali var arkadaşlar. Çok kuvvetli bir soğuk bekleniyor yani. Bir de ECMF'den bakalım inşallah arkadaşlar. Tabii ECMF daha tutarlı bir uygulama olduğu için arkadaşlar onu seçmemiz gerekiyor. Evet, şöyle bir Evet, ECMF de arkadaşlar inşallah gösteriyor fakat hani çok kuvvetli bir dalga göstermiyor arkadaşlar. Çok kuvvetli bir soğuk hava dalgası pek fazla göstermiyor şu anda. Şu an zaten arkadaşlar koyu renk, koyu mavi kar demek. Evet arkadaşlar, şu anda ECMF 10 günden fazlasını vermediği için hani ayın 5'i 10'u gibi pek fazla bir şey göremiyoruz. Fakat bir dalga geçiyor arkadaşlar inşallah ay sonu. Birçok bölgemize kar yağışı olabilir arkadaşlar. Evet, aktaracaklarımız bu kadardı arkadaşlar. GFS'ye göre Aralık ayının ilk 10 günü çok kuvvetli soğuk gösteriyor arkadaşlar. Birçok bölgemize kar gösteriyor fakat ECMF'de pek öyle bir şu anda öyle bir görüntü yok arkadaşlar. İnşallah ECMF modelimizde böyle bir görüntü gösterirse arkadaşlar güncellemeleri sizlerle inşallah paylaşacağız arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kanalımızı takip edin. Abone olup bildirimleri açın arkadaşlar inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.